Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, Sayın Başhekimlerim, Sayın Hocalarımız, değerli basın mensuplarım, sayın konuklarımız ve sevgili öğrenciler. Bursa Uludağ Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Eğitim Öğretim Yılı açılış ve Beyaz Önlük törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Diş Hekimliği Fakültesinden dönem iki öğrencisi Alper Uslu.
Ben de Diş Hekimliği Fakültesinden dönem iki öğrencisi Dila Durak.
Sizlere tören akışını arz ediyorum. İstiklal Marşı'nın okunması, açılış konuşmaları, ilk ders, beyaz önlük töreni, beyaz önlük andının okunması, teşekkür ve kapanış. Sayın konuklarımız, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatanları uğruna canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.